Ezgi Baylar, bot 299 lira, pantolon 90 lira, çanta 240 lira, gömlek 110 lira, süeter 69 lira, panço 69 lira, küpe 100 lira kiralama bedeli.
Niye ki, neden ki küpeyi 100 lira kiralık?
Çünkü şöyle, şimdi ben bu küpeyi gerçekten beğendim ve kullanmak istedim. Ama satın alsam 1100 lira.
Ha, anladım.
Yani ve bir kere kullanabileceğim burada.
Mantıklı, mantıklı, tamam.
Yani severek aldım. Hani belki 10.000 lira alırsam bu hafta <laughs> alabilirim yani.
Kısmet.
<laughs>
Sende de bu kalın panço sorunu var. Çok yine böyle dökük. Keşke sen de kesseydin onu yapmadan önce ama genel havan çok güzel. Botların çok kesmiş. Kahkül yakışmış. Keşke lacivert bir bot giyseydin bunun altına. Hem kesmezdi hem de o iki üstteki renge de güzel bir gönderme olurdu. Çok genel havan güzel. Ben beğendim.
Teşekkür ederim.
Kahkül çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Evet, üstünde ben de sevmedim o parça panço böyle. Çıkar Allah aşkına onu. Bir de o küpen de olmamış o gözlüğünle o kadar fazla ki. Hiç gerek yok yani. Ay at onu oradan, evet. Ay. Ay. <laughs> Bakayım. Evet, üstündeki o triko gömlekle şahane olmuş. Ben de sende kakülü çok beğendim. Çok şey yapmış seni böyle.
Gençleştirmiş mi?
Stres zaten gençsin de stressizsin böyle onunla. Hemen hemen Kemal'le aynı şeyleri söylüyorum ben de ama şık bir kadın geldi yani. Ben bu açık renklerde taba rengimi, altını hiç sevmem yani kendimde.
Taba. Hı hı.
Nefret ederim hep orada bir gümüş oksit severim, oksit gümüşü böyle. O altın altın <laughs> olunca bana fazla böyle kadın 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 geliyor, anladın mı? Daha gümüş seviyorum. Ay yazık o ne, git oradan fake al bir küpe. Ne lüzumu var kiralıyorsun? 8.
Teşekkür ederim.
Fresh, genç, şık. Renk uyumu çok güzel. Aldın üzerindeki tekrarlıyorsun biraz.
Hiç giymedim.
Yap. Ama daha önce giydiğin tekrar böyle bir kazak bir şey vardı. Üzerinde panço gibi bir.
Ha, gri kazağım vardı.
Aynı. Evet. Onları artık bırak.
Hı hı, tamam.
Gördük. Tamam, güzel. Üzerindeki aldın böyle. Sadece aldın. Daha iyi olabilirdi. O kemerinde soktun havada sevmedim. Çok fazla kalın gösterdi seni.
Ya ben...
Sadece omuza da at. Eğer atmak istiyorsan. Ha. Ama tekrar içindeki o kadar fresh ki, o kadar güzel görünüyor. İhtiyacın yok zaten. Güzelsin. Ben seni çok beğendim.
Teşekkür ederim.
9.
Sağ ol.